Cinsel birlikteliğin olmaması nikaha bir etkisi olacak mıdır? Bu şekilde bir soru sorulmuş. Şöyle bu meselemizi izah edelim. Nikahı düşüren durum ya talaktır ya da fesihtir. Talak bilindiği üzere Rabbimiz tarafından eşlere verilen bir haktır. Tabi eş bu hakkı kendi hanımını da veya başka birilerini de ortak edebilir. Ya bu şekilde bir talakla nikah düşecektir veyahut da fesih diye tabir edilen, yani talakın, yani nikah düşüyor ama talak haklarından bir şey eksilmiyor. Veyahut da bu şekilde bir durumda nikah düşecektir. Fesih model olarak mesela taraflardan diyelim ki birinin dinden çıkmasını gösterebiliriz. Mesela kadın dinden çıktı, irtidat etti. Allah göstermesin. Rabbimize sığınırız bundan. Eğer bu şekilde kadın dinden çıkacak olursa aralarındaki nikah düşer ve fesh olmuştur. Yani talak hakkı eksilmez. Erkeğin talak diyelim erkek dinden çıkacak olursa yine burada tabii buradaki erkek dinden çıktığı zaman da talak mıdır, fesih midir ihtilaf var ama kabul edilen görüş fesih olarak değerlendirilmesi. Yine aynı şekilde talaksız nikah düşmüş olur. Veyahut da belirli gerekçelerle kadın hakime başvursa ve hakim İslam'a göre kadının boşanmasına bir hak tanısa ve bu şekilde nikah kaldırılsa bu fesihtir. Tabii bu konuyu aslında ayrı olarak girilmesi gerekiyor. Çünkü kadının mezhebimiz açısından mahkemeye başvurarak nikahın iptalini istemesi çok sınırlı maddeler hakkında söz konusudur. Dolayısıyla bu konuşmuş olduğumuz onlar hakkındadır ve bunların çoğu da hani cinsel durumlarla alakalıdır. O yüzden hani bunlarla alakalı bir durum olur da mahkemeye boşanma durumlarında hocam hani biz boşandık fesih midir talak mıdır gibi genel bir anlayış söz konusu olmasın. Bununla ilgili detaylı bilgi almak için yine fıkıh kurulumuza müracaat edebilirsiniz. Ama hani mezhebimiz açısından fesih gerektirecek bir durum olursa o durumda hakim nikahı kaldırır ve bu nikah feshedilmiştir. Nikahı bunlar düşürüyor. Bunların dışında nikahı düşüren bir durum söz konusu değil. Tabi ölümleri saymazsak. Yani karı kocanın birbirleriyle birlikte olmaması, cinsel bazda ayrı yaşamaları, ayrı odalarda yaşamaları nikahı düşüren bir etki değildir. Velev ki 20 sene karı koca ayrı ayrı yaşasın, biri birbirinin eline değmesin, herhangi bir şekilde nikah düşmeyecektir. Ama böyle bir yaşantı ise çok büyük bir vebaldir. Büyük bir sorumluluktur. Allah katında büyük bir günahtır. Çünkü Rabbimiz evlilikle beraber kadınlara da kocalara da Muhataplarına karşı belirli vazifeler, yükümlülükler yüklemiştir. Yani bir evliliğin gayesi aynı çatı altında yaşamak değildir. Bir evliliğin gayesi huzur, muhabbet, ülfet, insanların haramdan korunmasına perde olmasıdır. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karı kocanın birbirlerine bahsederken hatta Arapçada mesela şu kullanılır, bir tane denir. Bir tane normalde astarı denir. Hani diyelim ki cübbenin astarı, şu içteki astar. Eşlerden bahsedilirken Arap gramerinde bir tane hanımına da kullanılan bir tabirdir veya eşe de kullanılan bir tabirdir. Yani erkek ve kadın birbirinin her şeyidir. Bir tanesidir. İçe dönük olan yapısıdır. Olmazsa olmazıdır. Bu dünya ve ahiret hayatında mutluluğun veyahut da kazanımın, dininin kemale ermesinin vesilesidir. Gelecek nesillerin en büyük güvencesidir. Dolayısıyla bir evlilikte, yani aynı çatı altında yaşayıp da evli değilmiş gibi yaşanılan bir ortam Rabbimizin razı olduğu bir ortam değildir. Bu yuvada yetişen nesil, evlat ne bizim dinimize ne de bizim vatanımıza fayda sağlayacak bir birey olarak yetişmesi çok çok zordur. Dolayısıyla her ne kadar nikahı düşüren bir etki olmasa da böyle bir yaşantı taraflar açısından vebaldir ve bunun karşılığını ahirette göreceklerdir. Hani Rabbimiz فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün kişi eşinden kaçacak ve sahibe. Taraflar birbirinden kaçacak. İşte o gün karı kocanın bugün bu tür yaşaması ahirette birbirlerinden kaçmasına neden olacak bir yaşantıdır. O yüzden doğru değil. Ama talak bazında herhangi bir etkisi olmayacaktır. Peki şöyle bir ayrıntı söz konusu olabilir burada. Diyelim hiçbir şey söylemedi erkek, ayrı yaşanıyor. Tamam, talaka etkisi yok. Ama bazen şu oluyor. Adam diyor ki hanımla kavga ediyor. Vallahi billahi bundan sonra sana el sürmeyeceğim diyor. Yemin ediyor. Bu durum farklıdır. Yani az önce konuşmuş olduğumuz durumda adamın bir yemini, bu şekilde bir sözü vesairesi yok. Sadece diyelim tartışmış, ayrı yaşıyorlar. Hiçbir şekilde karı kocalık bu vazifeleri bu durumda yok. Bu nikahı düşürmese de şu söylemiş olduğumuz, hani artık sana elimi sürmeyeceğim, vallahi bir daha sana dokunmayacağım, artık ömrü billah sana işte şunu yapmayacağım dese bu ila olarak değerlendirilmektedir. İla ayet-i celilede de izah edildiği üzere adamın hanımına cinsel bazda yaklaşmamak hususunda yemin etmesidir. Eğer hanımına yaklaşmayacağına dair yemin ederse ve bu yeminini 4 ay Sürdürürse 4 ay sonra aralarında bain talak oluşacaktır. Yani adam hanımına dedi ki vallahi bir daha sana el sürmeyeceğim. Tabi bu kasıtı ilişki niyetiyle bunu söylüyor. El sürmeyeceğim derken başka bir manayı kastederse o farklı. Buradaki kastedilen cinsi münasebet. Vallahi sana el sürmeyeceğim, sana daha dokunmayacağım der ve 4 ay hanımına yaklaşmazsa bu iladır ve 4 ay sonra aralarındaki nikah düşer ve bain talakla bu nikah düşmüş olur. Ama bu 4 ay dolmadan adam hanımına yaklaşacak olursa o zaman yeminini bozduracağından dolayı kefaret vermesi gerekecektir. Peki hocam ben yemin ettim. Dedim ki vallahi hanımıma yaklaşmayacağım. Ama yaklaşmak da istemiyorum. Ama boşanmak da istemiyorum. Ben bunu nasıl kurtarabilirim? Yani vazgeçtim desem bu sözüm iptal olur mu? Maalesef olmaz. İlanın düşmesi ancak fiziksel mahiyetteki birliktelikle düşecektir. Fiziksel mahiyette bir birliktelik olmadığı müddetçe ila düşmeyecek ve 4 ay sonra talak vaki olacaktır. O yüzden o meselemizi, yani cinsel bazda birbirlerine yaklaşmayan karı kocalardaki hallerde bunu sormak gerekiyor. Yani kocan sana bu şekilde bir söz söyledi mi? Eğer söylediyse mesele ila bazında değerlendirilecektir.